Arkadaşlar merhabalar. Bugün Hyundai Getz'in arka yan plastiklerini sökeceğiz. Koltukları yatırdıktan sonra bagaj halısını kaldırınca vidaları görünüyor. Bunları sökeceğiz. Bir de emniyet kemerinin şurada bir vidası var. Onu kaldıracağız. Şu üst trim parçasını alacağız. Sonrasında buralarda herhangi bir vida yok. Bununla birlikte daha öncesinde her iki plastiği sökmek için şurada 3 tane vida var. Yıldız. Onları da sökmemiz gerekiyor. Aslında buralarda demir kancılar oluyor yükleri sabitlemek için. Bir de bunlarda ikinci sıra bagaj oluyor bazı modellerinde. Bende yok. Ama ben o kancalar kullanmadığım için söktüm. İlk önce buradaki yıldız vidaları çıkarmakla başlıyoruz. Şöyle ileriye, ön tarafa doğru çekip birazcık yukarıya doğru kaldırınca çıkıyor. Arkası bu şekilde. Toplamda 4 tane tırnağı var. Bunlar da bizim vida yerleri. Bu aşağıdaki vidaları da 10 numara tutuyor. 10 anahtarla sökebilirsiniz. Kendinize doğru çekince geliyor zaten. Sonrasında buradaki vidaları sökeceğiz. Bagajın ışığını çıkarmak için ise üst tornavidayla şöyle üstünden ileriye doğru iterseniz bu gelecektir. Çıkardıktan sonra şöyle çektiğimizde soketinden ayrılacak. Buradakilerinde 14 anahtar tutuyor.
Böyle bir somun var. Bu şekilde çıkıyor. İzolasyon olarak sadece davlumbazın şurada bir yapışkan var. Çamurluğun içini merak edenler, burada da taktığım park sensörü var. Bu şekilde. Şimdi bu parçaları diğerini de sökeceğim. Parçaları kaplayacağız.